Herkese selam sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere YouTube'da para kazanmaya nasıl başvuru yapabiliriz? Bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bir tane böyle kanalımız var. Bu kanal üzerinden sizlere bunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle sizlere şunu söyleyeyim ki uzun zamandır video atmıyordum. Yani bunu biliyorsunuz zaten. Çünkü artık arkadaşlar yani eğitim videoları çok var ve daha fazla video çekemiyorum. Yani öyle yani tekrar tekrar konulara girmek istemiyorum. Çünkü anlattığım zaten tüm konuları YouTube üzerine anlattım ve benden başka kanallar da zaten anlatıyor bunu ve çok video var YouTube üzerinde. Yeni gelişmeler olduğunda sizlere anlatacağım zaten. Yani eğitim videoları çekmeye devam edeceğim. Hatta yakında teknolojiyle ilgili videolar da çekeceğim sizlere. Videolarımızı sunacağız. Öncelikle arkadaşlar böyle bir tane kanalımız var. Hiç uzatmadan konuya geçelim. Böyle bir tane kanalımız var. Bu kanalın 3000 saati tamamlandı. Zaten biliyorsunuz ki artık YouTube üzerinde başvuru 3000 saat üzerinden değerlendiriliyor. Yani 3000 saat ve 500 abone üzerinden değerlendiriyor. Ama bu şöyledir. Yani burada böyle bir kurallar var. 3000 saat sadece katıl butonu ve bağışlardan gelen şeylerle tamamlanıyor. Yani bunlardan para kazanabiliyorsunuz sadece. Eğer reklamlardan tekrar para kazanmak istiyorsanız, yani normal bir şekilde reklamlardan tekrar para kazanmak istiyorsanız sadece 4000 saat ve 1000 abone, yani aynı bir sistem gidiyor. Burada ne avantajı var 3000 saatin bizlere? Şöyle bir avantajı var. Daha hızlı yapabiliyoruz. Çünkü 3000 saat yaptıktan sonra hemen başvuru yapıyoruz ve para kazanmamız aktif oluyor ve biliyoruz ki artık para kazanmamız aktif ve 4000 saat yaptığımızda reklamlardan artık para kazanacağız. Yani 4000 saati beklemeyeceğiz para kazanmayı aktif etmek için. O yüzden böyle bir güzel bir avantajı oldu bunun bizler için. Burada şimdi sizlere göstereceğim. Böyle bir tane kanalımız var. Bu kanal üzerinden gideceğiz ve başvurumuzu yapacağız. Bunu da sizlere söyleyeyim ki arkadaşlar, sizlere tavsiyem önceden bir tane AdSense hesabı oluşturun. Yani bakın, yani bunu sizlere tavsiye ediyorum sadece. Yine buradan oluşturabilirsiniz ama benim AdSense hesabım olduğu için ben AdSense hesabı oluşturmayacağım. Daha önceden zaten bir AdSense hesabım var. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Yani daha önceden bir tane AdSense hesabı oluşturabilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Burada bir tane video var. Ben anlatmayacağım çünkü gerçekten uzun sürecektir. Web Eğitim diye bir kanal var. Zaten burada Hasan abimiz biliyorsunuz. Hasan abimiz burada anlattı bunu. Bu videoyu izleyerek sizler sıfırdan AdSense hesabı açabilirsiniz. Yani uğraşmayacaksınız. Yani buradan direkt uğraşmayın. Direkt buradan açın ve buradan başvurunuzu kısa bir şekilde yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu videonun linkini sizlere açıklama kısmında bırakacağım. Önce AdSense hesabını açın, sonra başvurunuzu yapın. Şimdi arkadaşlar başvuru butonu var. Burada görüyorsunuz. 3000 saat yaptık. 1000 abone yaptık. Hatta 500 abone de oluyor. Zaten burada görüyorsunuz 500 abone ve 3000 saat istiyor. Bunları tamamladık arkadaşlar. Burada zaten hepsini tamamladık ve hemen başvuru var burada. Hemen başvuru yapıyoruz. Görüyorsunuz birinci adım, ikinci adım ve üçüncü adımımız var.
Birinci adımımıza başlat yapıyoruz. Başlat yaptığınızda burada görüyorsunuz uzun uzun YouTube şartları var. Yani bunları kabul etmek zorundasınız zaten. Aşağı geliyorsunuz ve buradan hepsini kabul ediyorsunuz ve ileri yapıyorsunuz. Yani şartları kabul ediyorsunuz. Kabul ettikten sonra birinci adım gördüğünüz gibi bitti diyor. Burada şimdi ikinci adım var. Buna başlat yapıyorsunuz. Bakın AdSense hesabınız kaydolun diyor. Burada bakın burası önemli. Eğer AdSense hesabınız varsa bakın eğer AdSense hesabınız varsa evet mevcut bir hesabım var diyeceksiniz. Yoksa yeni bir hesap açacaksınız. Yine de sizlere tavsiyem arkadaşlar, az önce söylediğim gibi önceden bir tane AdSense hesabı açın ve sizin işiniz daha kolay olur. Önceden bir AdSense hesabı açtığınızda burada evet mevcut bir hesabım var. Eğer hesabınız yoksa hayır mevcut bir hesabım yok. Benim mevcut bir AdSense hesabım olduğu için zaten bir kişinin bir tane AdSense hesabı oluyor. O yüzden ben burada yeni bir AdSense hesabı açamıyorum maalesef. Ya zaten sizlere videoyu bıraktım, oradan açabilirsiniz. Evet mevcut bir hesabım var diyeceksiniz. Dedikten sonra devam et diyeceksiniz. Devam et dedikten sonra sizleri böyle bir sayfaya atacak. Yani burada Gmail'leriniz var. AdSense hesabınız hangi Gmail'e kayıtlıysa o Gmail'i seçeceksiniz. Benim AdSense hesabım bu Gmail'e kayıtlı ve ben bu Gmail'i seçiyorum ve tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şu an açılsın. Gördüğünüz gibi böyle geldi. Hepsi burada bilgilerim geliyor ve devam et diyorum. Devam ettikten sonra kanalınızın URL'si geliyor. Bunu kontrol edebilirsiniz. Zaten bir hata olmaz da yine isterseniz kontrol edebilirsiniz. Ben kontrol etmeyeceğim. Hesap oluştur yapıyorsunuz. Bakın YouTube'u yönlendiriyorsunuz. Bakın yönlendir yapıyorsunuz. Şu an bekleyelim. Gördüğünüz gibi şu an açılsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AdSense hesabınız da başarılı bir şekilde tamamlandı. Yani AdSense hesabımız da kaydoldu. Eğer AdSense hesabınızda sıkıntı yoksa burada yeşil böyle gelecek. Yani eğer bir sıkıntı olursa zaten orada size sıkıntıyı söyleyecek. Şu an bir sıkıntısız bir şekilde başvurumuzu yaptık ve devam ediyor. Görüyorsunuz kanalınızın incelenmesini bekleyin diyor. Birkaç gün para kazanma aktif olduktan sonra, yani birkaç gün içerisinde para kazanma aktif oluyor. Aktif olduktan sonra zaten videonun devamını çekeceğim ve siz bu videoyu direkt yani tamamını izleyeceksiniz. Zaten göstereceğim sizlere. Para kazanma aktif olduktan sonra da hepsini göstereceğim. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 gün sonra para kazanmamız aktif hale geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar para kazanma sayfasında YouTube iş ortağı oldunuz diye bize mesaj geldi. Zaten Gmail'ime de mesaj gelmişti. Yaklaşık 2 gün sonra açıldı para kazanmam. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, para kazanmayı çok basit bir şekilde gösterdim sizlere. Yani nasıl başvuru yapılır, nasıl AdSense açılır, onun da videosunu koyacağım. Yani nasıl AdSense açılır videosunu da açıklama kısmında linkini koyacağım. Bir de arkadaşlar şöyle güzel bir şey var. Yani bunu ben sizlere önceden de söyledim. Yani videonun başında da söyledim. Biliyorsunuz ki artık 3000 saat ve 500 abone gerekiyor. Yani para kazanmayı aktif etmek için böyle şartlar gerekiyor. Yani 500 abone 3000 saat şartları gerekiyor. Eskiden biliyorsunuz ki para kazanmayı direkt aktif etmek için 4000 saat ve 1000 abone gerekiyor. Eskiden böyleydi ama yine de değişen bir şey yok. Bakın reklamlardan para kazanmak istiyorsanız 1000 abone ve 4000 saat yapmanız gerek. Ama şöyle bir güzel bir özelliği var bunun 3000 saatin.
Siz eskisi kadar beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Mesela diyelim ki eskiden 4000 saat yaparak başvuru yapıyordunuz. Şimdi ise 3000 saat 500 abone yaparak başvuru yapıyorsunuz ve para kazanmayı aktif hale getiriyorsunuz. Ama reklamlardan kazanç elde etmiyorsunuz ama diğer özelliklerden kazanç elde edebilirsiniz. Bunlar nelerdir? Katıl butonu üzerinden, sonra bağışlar üzerinden, süper stickers falan, bunlar üzerinden canlı yayınlardan, bağışlardan para kazanabilirsiniz. 4000 saat yaptıktan sonra, yani 4000 saat ve 1000 abone yaptıktan sonra da otomatikman reklamlardan da kazanç elde edebiliyorsunuz. Bakın zaten aşağıda göstereyim sizlere. Bakın burası da aktif hale gelmedi. Ama para kazanmamız aktif. Yani bir sıkıntı çıkmayacak. Bundan sonra 4000 saat yaptığınızda artık buradan da reklamlardan da yani para kazanabileceksiniz. Bakın burada zaten gösteriliyor. İzlenme sayfası reklamlardan nasıl para kazanılır, bunları zaten gösteriyor. 1000 aboneyi tamamladık. 3000 saat, 4000 saati daha tamamlamadık. 4000 saat tamamladıktan sonra da artık reklamlardan da para kazanabileceğiz. Ama şu anlık ise zaten görüyorsunuz ödeme tamamlandı. Şu anlık sadece üyeliklerden ve süper stickers'lardan para kazanabiliyoruz. Yani bunlardan siz kolay bir şekilde yani para kazanabilirsiniz. Bunun şöyle bir güzel bir özelliği oldu arkadaşlar. Eskiden ben sizlere söylemiştim, diğer videolarında da paylaşıyordum. Tekrar kullanılan içerikten dolayı para kazanma bazen açılmayabiliyordu arkadaşlar. Bu neden dolayı oluyordu? Mesela böyle kanallar var. Kısa film yapanlar var. Mesela özetlerini yapanlar var. Dublaj yapan kanallar var. Bunlarda sıkıntı çıkıyordu bu. Mesela diyelim ki siz bir dublaj kanalısınız. Yani filmleri dublaj yapıyorsunuz. Para kazanmanız açılmayabiliyor arkadaşlar. Ve şöyle bir güzel bir özellik oldu. Diyelim siz 500 abone yaptınız ve 3000 saati de yaptınız. Artık başvuru yaptığınızda para kazanmanız aktif oldu mu, aktif olmadı mı görüyorsunuz. Aktif olduysa ne kolay, yani ne güzel, yani aktif oluyor. Artık 4000 saat yaptığınızda biliyorsunuz ki para kazanacaksınız. Ama eskiden 4000 saat yapıyordunuz, 1000 abone de yapıyordunuz, zar zor yapıyordunuz ve para kazanma aktif olmayınca da üzülüyorduk. Ama şimdi yine 3000 saatte de tamam, 3000 saat yapmak da zor ama en azından 3000 saat 4000 saate göre biraz daha kolay oluyor. Yani 3000 saat yaptığınızda emeklerinizin 4'te 3'ünü böyle harcıyorsunuz ama eskiden 4'te 4'ünü harcıyordunuz. Mesela 4000 saat yapıyordunuz. Para kazanma açılmayınca da üzülüyordunuz. Ama şimdi ise 3000 saat ve 500 abone yapsanız bile para kazanma açılmasa bile yine biliyorsunuz ki artık para kazanmayacaksınız ve ona göre düzenleme yaparak kanalınızda tekrar başvuru yapıyordunuz. Ama sizlere tavsiyem arkadaşlar, lütfen kendi içeriklerinizi üretin. Ya başkasının içeriklerini alıp paylaşmayın kanalınızda. Çünkü tekrar kullanılan içerikten dolayı para kazanmanız açılmayabilir veya kapatılabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Lütfen kendi içeriklerinizi üretin. Ben kendi içeriklerimi üretiyorum ve güzel bir şekilde de rahat, yani kafam rahat, yani böyle kazançlı bir sıkıntı yaşamıyorum. Biliyorum ki kendi içeriklerim, her şey bana ait, videolar bana ait, videonun kapak fotoğrafı bana ait ve hiçbir sıkıntı da yaşamıyorum. O yüzden sizler de kendi içeriklerinizi üretmeye özen gösterin arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuz bu şekilde arkadaşlar. Gelecek eğitim videolarında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.